Six, seven. Six, seven. Bugün Tuna Özsoy'a kapak olsun diye ama videosundan öğrendim abimizin ve videosundan öğrenerek çözebildim küp. Ve arkadaşlar bugün bir tane küpü değil. Bugün iki tane küpünü, zeka küpün iki tane küpünü çevirerek, karıştırarak çözeceğim. Abi bu arada seni etiketleyeceğim. Lütfen benim yorumuma bak. Ay pardon, benim videoma bak lütfen abi. Bakmazsa seni döveyim. Şey bulayım döveyim. İyi. Abi bu arada sağ ol benim için küp öğrettin. Senin küp videonu izledim. Çok iyiydi ya. Küp çözemiyordum, çözmeye başladım. Her gün küp çözüyorum. Karıştırdım. Hmm. Six, seven. What I what what the high not on. Hiç kimse çözemez diyordur ama çözeceğim. İzleyin ve görün. Six, seven. Kapibara, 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 kapibuntun, tutu sahur, tin sahur, kapibara, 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 tung, ta, sahur, tung sahur, kapibara, kapibara, tung, tung sahur, kapibara, tung, tung sahur. Tung tung sahur, tung sahur, ting tung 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 sahur, ta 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 sahur, ding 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 ma ding ding ding.
Leri leri la orkalero orkala balerina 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 a a bir bir patapim tralalero tralala bir bir patapim tralalero tralala cappuccino assassino lirili larla lirili larla orkalara orkala balerina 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 a a. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Az sarılar, az sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Üstüm orada yağmıştı tipi. Ah bebeğim uyandığın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Az sarılar, vas sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Kapı, şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Ee, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Bitse de evlere gitsek. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Ee, bulutlardayım. Bu var, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar görüşürüz. Birazdan ikinci part çekeceğim. Tuvaletim geldi. Hı.